Ali, Ali. Çok güzel.
Yapışmadan geriye bak, geriye. Ha. Servet abi gel abi. Biz bizeyiz ya.
Hadi getirin bakayım benim hediyeleri.
Hadi bakalım.
Senin. Senin. Hadi bakayım, bu da senin. Bu da senin. Hadi bakayım, bu da senin. Bu da senin.
Ben çıkacak yukarı.
Sabahtan beri ayıramıyorum.
Bu değil mi? Başka bir şey
yok.
Şurayı bir açsana. Şurayı bir
Çocuklar bana bakın.
Gazilerimize şifalar diliyorum. Ve nice 96 yıllara diyor. Sizleri tekrar tebrik ediyorum. Burada hediyelerimiz olacak galiba.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Şimdi dışarısının durumu nasıl? Yani soğuk noktasında nasıl? Orada yani bir de üşütmeyelim çocukları. Yok. Sor bakalım.
Günümüzde terör olayları oluyor ve bazı insanlar evlerinden oluyor. Terörü bitirmek için ne gibi amaçlar yapmaya çalışıyorsunuz? Günümüzde terör olayları oluyor. Bir sürü şey.
Soruyu gerçi ben az önce zaten aldım. Ama sizler de duyasınız diye herhalde mikrofonu yavrumuza verdiler. Tabii şu anda biliyorsunuz bu teröristlerle ilgili mücadelemiz yoğun bir operasyon dizisiyle devam ediyor. Çünkü biz bu terörü, teröristleri milletimizin huzuru, refahı için sonuna kadar mücadele ederek devam ettireceğiz. Çünkü bizim şehidimizin kanı yerde kalamaz, kalmayacak. Onun için de bu mücadelenin devamı gerekiyor. Tabii özellikle şu anda Güneydoğu bölgesi başta olmak üzere buralarda bildiğiniz gibi bir taraftan bu operasyonlar devam ederken diğer taraftan da biz oralarda şehitlerimize ve gazilerimize yönelik bildiğiniz gibi devletimizin aldığı bir dizi yardımlar paketi var. Bunların içerisinde konut edinmeden tutunuz, şu anda bölgeye yönelik de oralarda yeniden konutların inşasına yönelik birçok bakanlıklarımızın yapmakta olduğu çalışmalar var. Gerek altyapı, atık su kanallarından içme suyu kanallarına varıncaya kadar, şebekelerine varıncaya kadar, yağmur suyu kanallarına varıncaya kadar, doğalgaz, enerji şebekeleri bunlara varıncaya kadar bir taraftan bunlar yapılıyor. Bir diğer taraftan da Çevre Şehircilik Bakanlığımızın planlamasıyla TOKİ eliyle orada yerel mimariye de uygun olarak konut yapımları şu anda başlayacak ve bu konutlarla birlikte de orada mağdur olan tüm ailelere konut inşallah verilmiş olacak. Bunları gerek Sayın Başbakanımız, gerekse ilgili bakanlar sürekli olarak zaten televizyonlarda, yazılı medyada açıkladılar, açıklıyorlar. Bütün bunların yanında tabii bu mağduriyetlerin giderilmesi noktasında biliyorsunuz ailelere bağlanan maaşlar vesaire bunlar var. Bütün bu mağduriyetleri gidermeye yönelik atılan adımlar var. Çünkü şehitlerimiz bize emanettir. Biz onları asla açıkta bırakamayız, ailelerini, çocuklarını. Hatta hatta şehitlerimizin gerek asker gerek polis bu noktada bir şeyde, yani denklerinin alabileceği terfiler neyse o terfileri de şehidimizin gıyabında almaya devam edecektir. Eğer albaylığa kadar çıkacaksa, ne bileyim yarbay, binbaşı buralara kadar çıkacaksa buraya kadar yine çıkacaktır. Bu terfisini alacaktır. Tüm özlük haklarıyla beraber. Aynı şey polis için de geçerlidir. Onlarda da yine böyle bir terfi noktasında terfi alacaksa bu terfisini almaya yine devam edecektir. Yani hiçbirisinin kıdemi asla kaybolmayacak. Bunları almaya devam edeceklerdir. Ve çocuklarının okumalarına gelince o da yine aynı şekilde devam edecektir. Devlet bütün şehit ailelerinin çocuklarını da okutmayı taahhüt etmiştir. Bunları üniversite sonuna kadar inşallah okutacaktır. Kaldı ki ben bu arada özel sektörün yapmak istediklerini onları kastetmiyorum. Birçok STK'larımız da burada ayrıca devreye girmek suretiyle onlar da birçok katkıları veriyorlar. Anlaştık mı? Adın neydi?
Necipcan.
Eyüpcan. Ha, Necipcan. Memleket? Çorum. Sen yiğidin harman olduğu yerdensin. Değil mi Necip?
Evet. Başka sorusu olan?
Fabrikalar Şimdi fabrikalarda üretim yapılıyor. Üretim yapılırken çevreye bir sürü atık veriliyor. Bu atıkları önleyebilir miyiz? Bunlara bir şeyler yapılabilir mi? Bacalarından çıkan dumanlara filtre takılmalı ama çok pahalı diye takılmıyor.
Evet. Şimdi bu konuyla ilgili geneli itibariyle böyle bir şey tabii kalmadı artık. Bu çok çok bazı yerlerde kaçaklar oluyor dediğiniz gibi. Ama geneli itibariyle baktığımız zaman emisyon ölçümü diyoruz buna. Bütün bacaların emisyon ölçümleri sürekli olarak Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından yapılır. Eğer buralarda bu tür kaçaklar varsa oralara gerekli cezai müeyyideler uygulanır. Ve yani Başbakanlığımın ta başından itibaren hassasiyetimiz bu konuda ileri derecededir. Ve bacalardan bu tür eğer hakikaten emisyon ölçümlerine uymayanlar varsa onların üzerine gidilmektedir. Hassasiyetimiz burada çok çok fazla. Bundan sonra da aynı kararlılıkla buna devam edeceğiz. Çünkü bunlara müsaade etmek mümkün değil. Her türlü hastalığın temelinde, kaynağında tabii ki bunlar yatıyor. Bu söylediğiniz çok önemli. Hatta biz biliyorsunuz dünyada bu işi çerçeveleyen Kyoto protokolüdür. Kyoto protokolüne de imza atmış bir ülkeyiz. Bu da bizim iktidarımız döneminde bu imza atıldı. Ve dün itibariyle de Çevre Şehircilik Bakanımız Amerika'da, orada da COP adı verdiğimiz bu proje protokolle ilgili Türkiye adına imzayı atmak için oradalar. Bu ikinci bir etabıdır bu işin. Orada da imzayı atacaklar ve bundan sonraki süre sadece ülkemiz için değil, tüm dünyada bu konuda bir kararlılık var. Üzerine üzerine bunun gidiliyor, gideceğiz. Tamam.
Tamam.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Evet.
Bu çiçeği size tüm çocuklar adına vermek istiyorum. Tabii kabul ederseniz.
Sağ olasın. Ne demek, ne demek. Şöyle şuraya bakalım.
Tamam. Bizim odaya girdiler mi?
Yok, girmediler efendim.
O zaman bizim odaya bir alalım. Asıl makama bir girelim. Hadi beraberce şöyle asıl makama geçelim. Burası bizim biliyorsunuz Milli Güvenlik Kurulu toplantılarımızı yaptığımız salonumuzdur. Ve 2 ayda bir Bakanlar Kurulu toplantısını yaptığımız makamdır. Gerekli hallerde yine bugün olduğu gibi toplantılarımızı yaptığımız bir toplantı salonumuzdur. Şimdi bizim asıl makama geçelim. Bir de makamı orada beraber olalım. Tamam? Buyurun. Gel baba. Türkiye'ye yakışır değil mi? Birilerine söylediği gibi değil mi? Burası Tayyip Erdoğan'ın yeri değil. Burası milletin yeri.
Hoş geldiniz.
Buradan da Hasan Bey sizler takip edin. Tamam. Tamam da inşallah Çanakkale'ye gidemeyenleri buradan Necip nerede? Necip sen de gel bakalım. Necip sen baban ne? Etrafındaki süslemeleri de güzellikler diyoruz. Eski sanatçıları onlar yapıyor. Cumhurbaşkanımız geçsin bakalım şöyle şuraya. Otursun bakalım şöyle.
Sayın Cumhurbaşkanım, Zeynep ve Ayşegül kardeşler şehit
Bu sene. Kardeş. 2015'te. 2016. Allah rahmet eylesin. Rabbim inşallah. 150 yıllık bir tablo. Ali Kazım'la. Bu da öyle. Yeni.
Kitapların hepsini okudunuz mu?
Hı?
Yesarizade.
Bak Nabi Hocam diyor ki bu kitapların hepsini okudunuz mu diyor.
Buyurunuz efendim. Ben de şimdi diyecektim ki böyle kütüphaneye girince genellikle bu soru sorulur.
Bu soru sorulur. Ben de şimdi söylüyorum. Son gelen dergilerden birkaç sayfa kaldı.
<laughs> Güzel cevap vermiş.
<laughs> Kaynak kitaplar, ihtiyacınız hangi konudaysa o kaynak kitaplara müracaat edersiniz. Onu açar, orayı bulur, ona göre oradan onu okursunuz. Romanlar zaten malum onlar okunur. Hikayeler okunur aynı şekilde, değil mi?
Cumhurbaşkanımız özellikle şiire çok düşkündür ve çok da güzel şiir okur.
Bizim için bir tane okuyabilir
Gençliğinden beri.
Hı?
misiniz? Bizim için bir tane okuyabilir misiniz?
Şimdi o zaman ben tabii birinci olduğum şiiri okuyayım. Liseler arasında birinci olduğum şiir var. Her yerde okuyorum.
Çek cepten.
Okuyayım mı onu?
Cepten çek.
Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardında zararlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İşte bu Asım'ın nesli, bu özelliklere sahip olur.
Ay.
Ya hattatlar yazmış, sanatçıları. Onlar yapmış. Hadi bakalım. Şimdi buraya da gelsen otur. Tamam.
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 Gerçek top gibi biraz geriden vurmamız lazım.
Eyvah, eyvah.
Yani şey olarak referans olarak. Tabii.
Devam, devam dinliyorum.
Arkadaşlar.
Şu tarafta piyanoyu görsene, tuşları.
Hazır mıyız?
Tamam. Hazırız.
Hadi bakalım. Ya Allah. Ondan sonra
Sayın Cumhurbaşkanım, size uzun adam beddua edenlere biz de inat uzun adam uzun yaşa diye pasta yaptık o zaman Bursa'da. Burada Bahreyn'de
Şöyle biraz daha açabilirsin. Tamam mı?
Olduğu kadar, olduğu kadar boş ver.
Ah Murat.
Kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Ama hala niye bu savaşlar var güzelim dünyamızda? Hani barış olacak var mı? Yok, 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 yok. Yok ama bak tik taklar ilerliyor, zamanımız doluyor. Dünyamızı kurtaralım, hadi gel çabuk olalım. 1, 2, 3.